Herkese merhabalar. KAPADOKYA ve Biz kanalına yani ailemizin kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizler için yine bir bağ videosu hazırladık. Bu video özellikle bağ ve bağcılığa ilgisi olanlara çok faydası olacak bir video. Bağ dikimini de merak edenler varsa aranızda daha önceki videolarımızda KAPADOKYA bağlarının verimli olmasının sırları adlı videoyu yayınlamıştık. O videodan bağ dikiminin 4 tane altın kuralı var. O kuralları izleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz Ürgüp'ün, Kapadokya'nın o verimli bağlarının, o lezzetli üzümlerin bağlarının nasıl budandığını tek tek bütün aşamalarını sizlerle paylaşalım. Öncelikle en küçük üzüm köklerinden başlayalım. Bu arada abimiz üzüm köklerini hafif hafif çapalıyor. Bunun nedeni kök kısmını hafif yumuşatıp e, hava almasını sağlamak. Bir nedeni de kök kısmındaki fazla çıkan o filizleri ayıklayıp gücün tamamen bitkinin kök kısmına gitmesini sağlamak. Bu işlem uygulandığı takdirde üzüm yani bitkiniz daha çabuk büyüyecek ve daha verimli üzümler, daha lezzetli üzümler elde etmiş olacaksınız. Daha sonra kök kısmında gördüğünüz eğri büğrü olan çubukları kesiyorsunuz. En düzgün olanını bırakıyorsunuz. Çünkü en düzgün olan e, artık o senenin meyvesini yüklenecek, ağırlığını taşıyacak olan çubuk. Sonrasında çubuğumuzun kenar kısımlarında da minik minik çubuklar var. Bunları da kesiyoruz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Ve sıra geldi büyük üzüm köklerine. Bunların da biraz önce anlattığım gibi işlemleri aynı ama şimdi abimiz size daha ayrıntılarıyla anlatacak bunu. Bu arada hava çok rüzgarlı. Umarım sesim gayet net geliyordur, anlaşılıyordur arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu çubuk daha çok fazla bir yaşlı değil. Genç bir çubuk. Ona göre budama yapacağız. Ve şu çok uzayan kolları geçmiş yıldan bıraktığımız için bunu alacağız. Çubuğu yormayacağız fazla. Hatta şuradan alacağız ki genelde hep dişi olan kalemleri kullanacağız. Mesela şu kalem erkek. Bunu alacağız. Bu geçmiş yılda bize verimini vermiş. Dişiyi bıraktık. Bu bir sonraki yıl bize gerekeni verecek.
Onu bıraktık. Yukarıya çıktı. Direğini çaktık. Direğini çaktıktan sonra bu bir yıl sonra bu yukarıya oturtturduk. İkinci yılda bunu gene sağlamlaştırdık yukarıda. Şunlardan biraz kalemleri kıstık. En son o hale aldık.
Ve gördüğünüz gibi üzümlerimiz yukarı kısımlarından güzelce sağlamlaştırıldı. Artık yazın meyve zamanı beklenecek. Bu arada meyve zamanı bekleninceye kadar herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Yani işlemden kastım sulama olayı yok. Ee, sadece artık yapraklarımızın uçları filiz vermeye başladığı zaman yaprak gübresi işlemi olacak. Onun videosunda yapraklarımız filiz çıkarmaya başladığında sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar bir başka videoda, bir başka içerikte, bir başka bağ videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ola ki yorumlarınız olursa aşağı kısımda lütfen bizimle paylaşın. Ayrıca siz de benim gibi bağ konusunda çok deneyimli değilseniz lütfen sorularınızı da yazın. En geç birkaç saat içerisinde döner cevap veririz.